Ya tamam da babacığım ne demek beni bulaştırma, sen başının çaresine bak ya. Ya ben o zaman... Ya tamam da bu çocuğu sen bulaştırdın benim başıma. Ya ben o zaman iki günlük bebekmişim babacığım, hiçbir şeyden haberim yoktu. Ya tamam babacığım tamam. Ben bir şekilde yolunu bulur adamları uzaklaştırırım başımdan. Tamam hadi sonra görüşürüz. Ya Necati'cim babam her şeyi doğruladı. O Emrullah denen çocuk benim beşik kertmenmiş.
E, iyi o zaman. Allah tamamını erdirsin, ne diyeyim. Hoşça kal.
Ya saçmalama Necati'cim. Ya ben seninle evlenmek istiyorum. Bana ne Emrullah'tan? Sarıl.
Ay, of burası da çok sıcak oldu birden ya.
Klimaları açın.
Şener Bey, siz neden benimle hiç ilgilenmiyorsunuz artık?
Hay vallahi kafam çok meşgul. Acayip doluyum. Acilen bir tilki planı yapmam gerekiyor. O yüzden sizi şeyde, yani sizinle ilgilenemeyeceğim.
Ya Necati'cim acilen bir plan yapmamız lazım.
Ne planı?
Emrullah'ı Hadise aşkından vazgeçirme planı.
Ha anladım. E o zaman bu durumda süper sağlam bir plan için tek bir kişiye başvurmamız gerekiyor.
Kimmiş o?
Heh, Şener Bey.
Gel gel gel. Ben de tam seni çağıracaktım şimdi.
O zaman ben gideyim, siz beni çağırın, ben öyle geleyim.
Gel buraya salak, gel.
Buyurun Şener Bey.
Acilen bir plan yapmamız lazım.
Evet, kesinlikle yapmalıyız Şener Bey.
Ama bu seferki plan çok gizli olacak ve tehlikeli olacak.
Hem de nasıl? Görevimiz tehlike diyebiliriz.
Ulan ben sana daha hangi konuda plana ihtiyacımız olduğunu söylemedim. Neden sazan gibi atlıyorsun?
Yok Şener Bey, bu defa benim kendim için bir plana ihtiyacım var. Yani hazır elinizdeymişken benim için de bir plan yapıverseniz diyecektim.
Sana ne oluyor?
Bu akşam Hadise'nin beşik kertmesi Hadise'yi istemeye geliyor.
Ne? Hadisenin beşik kertmesi mi varmış?
Evet, biz de az önce flash haber olarak biraz önce öğrendik Şener Bey. Adam kafayı takmış, Hadise'yi takmış, Hadise'yi almadan köyüme dönmem deyip duruyor. Bu adamın hadiseden vazgeçmesini sağlayacak bir plana ihtiyacım var. Şöyle elinizde güzel, kelepir böyle süper plan varsa alayım diyorum ben.
Merak etme, sana da bir plan uydururuz.
Allah razı olsun Şener Bey.
Ama önce Zümrüt'ü Löşener Bodrum planına ikna etmemiz gerekiyor.
Ya Şener Bodrum'a mı gidiyor?
Evet, Allah'ın ve Zümrüt'ün izniyle. O zaman gidersek sen de yaşadın.
Niye Şener Bey?
Çünkü benim baş yardımcım ve baş yalakam olarak sen de geleceksin.
Vallahi mı?
Ay. Anne ya, ben çok aşık oldum bu evi istiyorum, bu evi istiyorum, istiyorum. Kızım sakin olsana. Belli etme çok beğendiğini. Daha pazarlık edeceğiz kirada. Şeker öbür odaya da bakalım. Ay çok aydınlık. Yemek odası yaparız burayı. Şeyi de güzel böyle camdan bakınca manzarası. Ha?
Güzel güzel. Baksana ne kadar aydınlık.
Dediğim gibi bebeğin sağlığı, rahatı yerinde. Yediklerinize dikkat ederseniz, çok fazla ayakta durup kendinizi yormazsanız hiçbir sorun olmaz.
Eh, eh.
Ay, çok teşekkür ederiz doktor hanım.
Ee, doktor hanım, ha ben diyorum ki, ha buraya kadar gelmişken acaba hani çocuğun şeyini, cinsiyetini öğrenemez miyiz?
Rica ederim.
Ama bizim için son derece önemlidir da.
Ya anneciğim biraz önce baktık. Bebek göstermedi ya bacaklarının arasını.
Gelin sana anladım. Ha ben diyorum ki buraya kadar gelmişken azıcık karnını gıdıklasak hani belki açar bacaklarını görürüz ha.
E, yok anneciğim hiç almayayım.
Zaten önümüzdeki ay bir kontrol daha var. Biraz sabredersiniz.
He.
Her şey belli olur büyük ihtimalle.
Yo. Yo ben öyle bir ay falan daha bekleyemem. Yok.
Neden?
Neden olacak doktor hanımcığım? Ha bir düşünsenize. Ben şimdi hemen başlayacağım çocuğa patik öreceğim. Bere öreceğim, yatak örtüsü öreceğim, arabasına örtü öreceğim, geline lizöz öreceğim. Daha bir sürü şey çıkar. E eğer kiz olursa pembe örülecek. Eğer oğlan ise mavi örülecek. E ben bunları bir ay sonra öğrenecek olursam katiyetle patikle çorapları yetiştiremem. E o zaman da eksik kalır. Aa, yok, olmaz, olmaz.
Doğru söylüyor.
Hayırdır gelin sen? Hani ne kadar çok oflayıp puflayıp bu da.
Tepikli ya ondan he.
Ha.
Buldum!
Ne buldun?
elli kuruş. Biri düşürmüş herhalde Şener Bey.
Oğlum sen olaya konsantre ol. Acelemiz var diyorum sana. Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.